Çantada gitti, yorumumu sildim. Demiş ki işte gel sana istersen şey söz vereyim. Bilmiyorsan mı bilmem ne yapıyorsan mı falan.
Sesin saygı mı demiş sana?
Sonra ben de hemen yorum falan sildim. Abi salak salak konuşmayın. TikTok'u bu kadar takmayın. Çok takmayın ya. Niye bu kadar takıyorsunuz ki? Çok şey tamam önemli bir yer olabilir. Kitle çekmek için çok önemli bir yer ama hani bu kadar da abartmayın yani. Daha yüz kalsın bilmem nesin. Yani kendini kasma istersen benim sözüm benim sözüm diye yani. Herkes herkesin şeyini çekebilir, içeriklerini de çekebilir. Gitmiş Ceren, şey Cemre bir tane video çekiyor değil mi? Sonra onu Sude çekiyor, Cellat Mellat çekiyor böyle falan. Bunlar birbirinin içeriklerini çalınca laf mı ediyor? Birbirlerinin içeriklerini çekiyorlar. Bunlar laf mı ediliyor?
Yani.
Etmiyorlar. Bana gelince mi laf oluyor? Herkes herkesin videosunu çekebilir yani. Yok kopya çekme, bilmem ne yapma, komik olma. Salak mısın ya? Ben sonuçta çekebilirim. Ben kendi sesimle zaten hani benim şeyimi çalma diyorsun ya. Ben kendi sesimle zaten yani iyi izlenen bir insanım. Milyon izlenen bir insanım zaten. Şu anda üç dört beş milyonluk insanlar nasıl beğeni alıyorsa ben de aynı beğeniyi alıyorum şu anda farkındaysan. Ben senin sesinle yücelmiyorum. Yani senin sesin o sözü kullandım diye yücelmiyorum ben. Ben zaten normal konuşsam da tutuyor videolarım. O yüzden bu kadar abartmayın yani. Gelip bana yazmayın. Benim sesimi çekmişsin, komik olma falan. E sana ne ya? Çekemez miyim? Burası ya bu platform neden bu kadar çok takıyorsun ki? Sakin ol da yani ama çok takıyorlar. Yanındaki Elif mi? Evet. Boş ver, boş ver de yani sinirlendiriyorlar. Ne yapayım? Ne gerek var yani hani benim sesimi çekmişsin falan. Yok işte benim sözümü kullanmışsın da komik olma falan. Ya abi senin bunda bir kere sevinmen lazım. Benim gibi bir insan senin sesini kullanıyor. Demek ki senin profiline giriyorsa benim gibi bir insan otur şükret, dua et yani. De ki hani demek ki ben bir şeyler başarmışım de. Demek ki gerçekten de ben de bir şeymişim de. Hani sözüm olsun vesaire demek ki beğenilmişim de. Teşekkür ederim demek yerine veya bir şey söylemek yerine neden hani ha evet diyebilirsin.
Ya da güzel olmuş falan filan demek yerine benim yani şey kendini yüksek görmeye çalışıyor.
Güzel olmuş diyebilirsin.
Maksat bu yani.
Evet.
Egosu tavan.
E, evet evet. İnsan der ki yani benim profilime girmişsin Gözde teşekkür ederim der. Değil mi?
Ya yok yok millet ancak şeyin derdinde.
İşte.
Sus ya.
Gerçekten öyle der.
Ay günah.
İnsan öyle der. Çaldın Çaldığını niye teşekkür etsin sana? Şundan dolayı neden teşekkür etsin bana? Çünkü demek ki hani o insan bir şeyler başarmış ki Miraç denilen insan mıdır nedir artık? Demek ki bir şeyler başarmış. Demek ki çok güzel sözler kullanıyor. Eğer ben bunu çekiyorsam ben ondan çok yüksek bir insanım değil mi? Kendimi asla yükseklerde görmüyorum ama sadece bunu söylemek istiyorum. Çünkü bilsin, adabını bilsin diye. Ben diyorum ki hani demek ki ben yerine girdiysem, o sesini kullandıysam de ki vay be yani demek ki bir şeyler başarabiliyorum de. Bu insan da benim sesimi kullanıyorsa de demek ki ben bir şeyler başarıyorum de. Değil mi? Sözlerin sahibi bilmem ne, sözlerin sahibi. Tamam abi, bunda gurur, gururlanmanız gerek sizin ya. Sizin böyle bir şey olmanız gerek, gururlanmanız gerek, kendinize bir gelmeniz gerek. Demi, demelisiniz ki bu kız gerçekten bak sesimizi hani sözünü kullanmış, demek ki bu çocuk bir şeyler yapabiliyor diyebilirsiniz yani. Hani demeyin ki bir şey çalmış malmış falan demeyin yani. Öyle sinirlerim bozuldu ya. Ne güzel canlı yayın yapacaktık. Ceren'in yedi milyon videosu kaldırıldı. İşte insanlar emek veriyor öyle. Hiç kimse için kendini üzme. Öyle. Niye üzüyorum ki? Niye takıyorum ki bu kadar? Nihat, Musa, krallar teşekkür ederim. Bu arada yeni hediyeler çıkmış, gerdanlıklar falan gördünüz mü? Şuraya bir gerdanlık yok mu? Barko Vizyon, teşekkürler kral. Teşekkür ederim. Sen onları boş ver. Boş verdik. Bu uygulamanın nasıl bir yer olduğunu bilmeyen insanlar bence. Bence de. Burada herkes bir... Ya Cemre gitmiş böyle bir şey çekmiş değil mi? Böyle bir şey çekmiş. Yaren de çekmiş, Cellat de çekmiş aynısından, hepsi çekmiş. Ee, bu bir şey mi? Yani o zaman kalkıp Cemre şey mi desin? Ya hayırdır ya benim şeyimi kullanıyorsun ya falan mı desin? Övünür kız, kendini daha şey hisseder, anladın mı? Bu sefer der ki vay be helal, ben demek ki bir şeyler başarmışım ki bunlar benim aynısını çekiyor der yani, anladın mı? Ama siz bunu bilmiyorsunuz. Buraya bu kadar şey yaptığınıza göre yani. Neyse boş verin. Boş ver deyip geçelim. Aynen öyle. Brindam'ın teşekkürler. Barko Vizyon. Gerdanlıklarımız falan nerede ya? Şöyle bir en iyi bire girelim ya şurada. Çok mu tatlısın ama? <laughs> Siz daha tatlısınız bebeklerim. iki milyon videosu çekecek misin? Yani. Öyle dediğim gibi sinirlerim birazcık benim bozuldu. Tavan yaptı hatta böyle. Özür dilerim. Hani çıkıştığım için vesaire bu şekilde hani boş insanlar için çıkıştığım için özür dilerim. Süleyman teşekkürler. Barko Vizyon teşekkürler kral.
Mavi tikin neden yok? Ee, YouTube'da ben tik alacağım ya, o zaman mavi tikim gelecek TikTok'a. Az kaldı. Yani çok az. Süleyman, teşekkürler kral. Hani ya yeni çıkanlardan yok mu şöyle gerdanlıklarımız falan? Benim aşklarımın gözleri bayram etsin bakalım. Ses tonun ve diksiyonun çok iyi. <laughs> Teşekkürler. Bu arada siz hep gülün, tamam mı? Yani bunu sen yazmış olmuyorsun. Hani dünya elinin içinde falan. Bunu sen yazmıyorsun. Türk Dil Kurumu seni. YouTube videosu ne zaman? Kendimle bile uğraşamıyorum yani. Video şu an çekemiyorum bile. Yani. O da en yakın zamanda. Evet, o yazmadı ki. Ya neyse, bir şey boş ver. O yazsın yazmasın. Sonuçta tamam, ben ondan bakabilirim ama yani kendin birazcık yücelmen gerekirken bana laf yapmak yerine teşekkür edebilirdin.